Herkese selam arkadaşlar. Ben Yüzsüz Oyuncu. Bugün sizlerle birlikte kapakta ve başlıkta gördüğünüz üzere çok güzel bir içerikle karşınızdayım. Çok değişik bir içerik de diyebiliriz buna. Çünkü hocam adamlar FIFA 25 PlayStation ya da bilgisayar sürümünü telefona ve UFL 25'in içine yazılımlamışlar. Gerçekten çok güzel oyun. Ben de internetten buldum. Bu fikri de sizle paylaşıyorum. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle arkadaşlar Play Store'umuzu açıyoruz ve buradan arama kısmımıza gelip buraya ZArchiver yazıyoruz. Bunu indirmemiz lazım. Şu gösterdiğim uygulamayı. Ve arkadaşlar bunun premium'unu indirmemizin linkini de Telegram kanalımda yayınlayacağım. Bugünkü indireceğimiz oyunun dosyalarını da Telegram'da yayınlıyorum. Telegram kanalımın linki açıklamada ve yorumlarda var. Ve şunu da söylemek istiyorum. ZArchiver Pro dosya aktarımında çok daha uzman bir seviyede arkadaşlar. Hani onu da söyleyeyim. Şimdi kurulumumuza geçelim. Dosyalarımızı indirdikten sonra ZArchiver Pro uygulamamızı açıyoruz arkadaşlar. Ve şu altta Download klasörü var gördüğünüz üzere. Dosyalarımızı yüklediğimizde oraya gelecek. İki tane dosyamız var. Birincisi oyun dosyamız. FIFA 16 yazan dosyamız. Öncelikle bunu buraya çıkart diyoruz. Şimdi burada bir tane şifre isteyecek. Ben bu şifreyi videoda bir yere gizliyorum. Ve siz de videoda gizlediğim yerden işte söylediğimde dikkatli izlerseniz görürsünüz. Şimdi uygulamamız çıkartıldıktan sonra üstüne tıklayıp kuruyoruz. Bu arada arkadaşlar niye şifre koyuyorsun abi diyenler olmuş. Videolarımı izlemiyorsunuz. Kurulumunu bu videoları anlatırken hani bir yandan da belki bir destek olur musunuz gibi bir şey düşünerek yaptığımdan dolayı ondan şifre koyuyorum arkadaşlar. Ve bu dosyamız indirildikten sonra bakın OBB artı data artı İngilizce spiker hepsini tek yerde topladım. Gerçekten sizi uğraştırmamak için iki linki de hallediyorsunuz hocam. Bunu da buraya çıkart diyorsunuz. Bunun çıkartılması uzun sürüyor. Ben acayip hızlandırdım. Öyle yaptığımı bakmayın. Bakın dosyalarımız geldi. Data OBB. Önce OBB dosyasına giriyoruz. Bunun üstüne basılı tutup kes diyoruz. Ondan sonra OBB yerine basıp cihaz hafızasına giriyoruz. Android OBB'ye girip bunu buraya alttaki mavi şeye tıklayarak yapıştırdık. Aynı şekilde hocam geri geliyoruz. Download klasörüne geri giriyoruz. Bakın data'ya giriyoruz bu sefer de. Aynı şekilde bunu da üstüne basılı tutup kes ya da kopyala diyoruz. Data'ya tıklayıp cihaz hafızası diyoruz. Android data, bunu da buraya yapıştırıyoruz. Bunu da yapıştırılması yine bayağı uzun sürüyor. Ben hızlandırıyorum oraları. Ve arkadaşlar buradan sonrasında kurulumumuz bitiyor. Aynı bu şekilde yaparsanız sizin de kurulumunuz doğru bir şekilde tamamlanacaktır. Oyun biraz ağır. 3 GB kadar falan bir ağırlığı var. Ona göre depolama alanınızı ayarlayabilirsiniz. Açtığımızda bizden izin istiyor. Ayarlara girip buradan uygulama izinlerine tıklayarak depolamaya ve İsterseniz kişilere de izin verebilirsiniz. Ben vereceğim ama hani bir şey olmuyor arkadaşlar. Öncelikle onu da söyleyeyim. Ve artık oyunumuzu açabiliriz. Gördüğünüz gibi şu anda şifreyi de ekranda verdim. Bu şifreyle dosyamızı, oyunumuzu çıkartabiliriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Çok güzel bir sürü mod özelliği var oyunda. Kariyer modu var. İşte aynı şekilde oyun içindeki maç kameralarını da göstereceğim. İngilizce spikerde layıkıyla çalışıyor arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi turnuvalar var. İşte günlük maç diyor, kick-off, kariyer maçlarımız var. Bir tane de oyun içinden görüntüler göstereyim size. Ben de kayıtlı olduğumdan birazcık kasıyor fakat oyun gerçekten çok akıcı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi grafikleri de ya bence PES'ten daha çok tutulabilecek bir oyun. Videom bu şekildeydi. Eğer ki beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bir destek amaçlı yorumda yazarsanız abi işte böyle çok güzel olmuş, devamı gelir mi işte ya da yapamadığınız yerde yorumlarda konuşabiliriz. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.